Allah'ım krep kalp ben ya, krep kalp ben.
Baktım Sevgi krep yapıyor. Dedim Hazal kuşum çok sever.
Ya her durumda beni düşünür canım arkadaşım ya. Muah.
Düşünürüm tabii. Çünkü canım arkadaşım.
Ay canım arkadaşım.
Günaydın. Oo. Ben de diyorum nerede bu Hazal Hanım? Kız insan bir sabah kalkar, bir kahvaltıya falan yardım eder değil mi? Hiç. Maşallah. Her fırsatta konaktasın ha. Müştemilatlar gelmeye başladı sana galiba. Biraz sınırlarını zorluyorsun.
Ben aradım. Benim misafirim yani.
Torpili diyorsun yani ha? Keşke arkadaşın arka çıktığın kadar bize de çıksan be Feraye.
Siz fırsat bırakıyor musunuz ki yenge? En son yaptığınız şeyden sonra hala nasıl söyleyebiliyorsun bana bunu ya? Gülsoyların kartıyla alınmadık şey bırakmayın. Ben istemişim gibi bir de beni ortaya atın. Utançtan yerin dibine girdim. Ağzımı açıp tek kelime edemedim.
Ben abine kaç kere söyledim. Yapmayalım dedim, ayıp olur dedim ama abini tanımıyor musun sen? Dinletemedim işte sözümü.
Vallahi istediğinde gayet güzel lafını dinletiyorsun. Yeterince istememişsin demek ki. Afiyet olsun canım.
Sağ ol canım.
Kız bana bak. Sen de şunu doğru düzgün döke saça içme be. Ne biçim içiyorsun? Feraye seni arkalıyor diyor. Öyle ekmek elden su gölden yok kızım, tamam mı? Madem müştemilatta yaşıyorsun, bundan sonra her akşam Eren'in derslerine yardım edeceksin.
Ya Nesrin'cim, ben Eren'in derslerine yardım ederim etmesine. Ama senin bu ayarsızlığını ne yapacağız? Sen insan gibi istemeyi bilmiyor musun? Hazal'cığım akşamları Eren'in derslerine yardım eder misin? Mesela bir seçenek. Ha? Ne dersin?
Sen bana insanlık mı öğretiyorsun? Geç otur şurada yemeğini ye, yemin ederim paralarım seni ha. Allah Allah, herkesin dili pabuç olmuş ha. Şey demiyoruz diye. Geç şuraya. Kız geç. Ay bir de gülüyor ya.
Gülfem Hanım. Size bir şey söylemem gerekiyor.
Söyle.
Çikolatayı versene.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın anneciğim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol baba.
Maşallah. Bugün havada ne kadar güzel.
Maşallah dedeciğim, vallahi bugün de sen pek yakışıklısın ya.
Abartma yağcı şeytan.
Boncuğum bana kek ver.
Al anacığım.
Dede, dün akşam yaşananlar biraz üzücüydü. İstersen Yaman seni bugün doktora götürsün, toplantıyı erteleyelim.
Bu kadar büyütmeye hiç gerek yok. Ya hepi topu. Şu küçücük hap değil mi? Hı? Mesele bu değil mi? İşte. İçtim, oldu bitti. O toplantı bugün yapılacak.
Yapılacak.
Evet, yapılacak.
İlacını içti işte. Üstüne gitmeyelim.
O kadar basit yani, öyle mi? Peki. Size afiyet olsun.
Sağ ol Ateş abicim.
Toplantıda görüşürüz.